Karanlik gecede kara sudan zap suyuna giden yol. Dolunay azaplığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm. Alın yazımızda vatan ve bayrak, şehitlik yazılmış. En güzel türküyü kurşun söyler özüme. Ola ki Tendürek ağdı, Cudi, Havar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında, ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler, yar gönlümüze düşende çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale, vurgun yedik seher rüzgarında. Gurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Savaş türkülerinde kendimizi bulduk. Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken, tekbir ilahi ki bayrağımdaki iman, yıldız yüceliğinde vatan olası gönül.
Neylerim, neylerim sensiz acep? Seninle gezerim Şavşat'ı, Kars'ı, seninle inerim Bingöl'den Van'a, Muş'tan el ederim Adıyaman'a. En deli sevdaları yaşarım pusu geçerken, keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından. Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken, nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa, eğer, eğer toprak ana açmış ise bağrını, damla damla düşüyorsa toprağa kan, bayraklara sarılıyorsa tabutlar, analar, analar ağlıyorsa şehit yavrularının ardından, gelinler, gelinler yas tutuyorsa yiğit erlerinin ardı sıra, ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer, koy ver, şahin misali saldırsın İbrahim'in delilerini Mehmetçesine, çakal sürüsüne. Ay gökte kaldıkça ulu kocaların, ak sakallıların duası üstüne olsun.
Türkiye yıllar sonra Fox ekranlarında duydu bu kahramanlık şiirini ve kahramanlık şiirini okuyan herkesin yüreğini titreten Murat Meşe stüdyomuzda bizimle birlikte. Murat Meşe, gerçekten terörle mücadelenin sembolü haline geldi sizin okuduğunuz bu şiir. 1998-2000 yılları arasında Şırnak'ta komando olarak görev yaptınız.
Evet.
Bu şiiri okurken siz neler hissediyorsunuz?
Bu şiiri okurken o zamanki okuduğum hislerim aynen duruyor. O zaman da içimde tarifini edemeyeceğim duygular vardı. Çünkü oranın ortamı bambaşka. Orada ortam bambaşka, hayat bambaşka, yaşam bambaşka.
Neler yaşanıyor orada?
Orada zor şartlar var. Mehmetçiğimiz gerçekten zor şartlar altında görev yapıyor. Şu anda bizim yapmamız gereken bence onlara en büyük destek dualarımız. Onlara hayır dualarımızı arkalarından eksik etmemeliyiz.
Elbette. Şu anda tüm komandolar, sizin de bir zamanlar yaptığınız bu görevdeki komandolar operasyonlarda ve terörist avına çıkmış durumda.
Evet. Evet.
Vatanı korumak için şu anda dağlarda çatışmaya hazır bir şekilde kimi zaman çatışarak görevlerini yerine getiriyorlar. Şu anda onların ruh hali nedir? Onlar neler yaşıyorlar şu anda?
Şu anda onlar bence annelerini, babalarını, eşlerini, çocuklarını, akrabalarını unutmuş durumdalar. Şu anda onların yası var. Bana kalırsa onlar şu anda bu yastan kurtulup arkadaşlarının intikamlarını almayı planlıyorlar. Ve inşallah da alacaklar. Bundan eminiz. Çünkü Türk askerinin intikamını alamayacağı hiçbir şey yoktur.
Siz neler yaşadınız Şırnak'ta komando görevini yaparken, bir Mehmetçik olarak o dağlarda görev alırken neler hissettiniz? Operasyona çıkarken aklınızdan neler geçti?
Öncelikle ailemiz geliyordu aklımıza operasyona çıkarken. Bir de geriye dönebilir miyim umudu vardı. Onları düşünüyorduk. Şayet ölürsek de bunun vatan için olduğunu bildiğimiz için herhangi bir öyle bir tasamız da yoktu öleceğiz diye. Öyle bir ölüm korkusu hiçbir zaman yaşamadık. Ama zor görevlerde bulunduk. Bir astsubayımız vardı. Astsubay üst çavuşumuz. Operasyonumuzun birinde Mehmet Yusuf Dağı'ndaydı. 24 Kasım'dı zannedersem 2000 yılında şehit verdik. Çok kahraman bir askerdi. Değerli bir komutanımızdı.
Murat Meşe, bir kez daha şiirinizden bir bölüm dinlemek istiyoruz lütfen.
Anaları ağlıyorsa şehit yavrularının ardından, gelinler, gelinler yas tutuyorsa yiğit erlerinin ardı sıra, ki Türk devleti öksüz kalacaksa eğer, koy ver şahin misali saldırsın. İbrahim'in delilerini Mehmetçesine, çakal sürüsüne.
Ay gökte kaldıkça ulu kocaların, ak sakallıların duası üstüne olsun.